Sevgili perdeciler, Okper Tekstil'in etkinliği devam ediyor. Etkinliğimizin son ve dördüncü günündeyiz. Yanımızda değerli bir Antepli perdecimiz var. Kani Olcay bizimle birlikte. Ulaş Tekstil'in sahibi. Efendim merhaba.
Evet. Merhaba efendim. Ee, yaptığımız alışverişte her iki taraf için hayırlı olmasını diliyorum. Ee, perdeler kaliteli. Herkesin gelip almasını tavsiye ediyorum gerçekten. Gramajlı ürünler. Ee, alan da satan da hayır görsün.
İnşallah efendim, güle güle satın sizde. Peki e, Okper'le ilk alışverişiniz mi? Dostluk devam ediyor muydu?
Hayır, e, uzun süreli bir çalışmalarım, çalışmamız var kendileriyle. E, kendileriyle çalışmamız uzun süreye e, dayanıyor. Yani bir e, günlük bir alışveriş değil bu. Devamlılık es- esası ticarette. Bu da güvenle alakalı bir durum.
Evet. Etkinliği duyduğunuzda ne düşündünüz? İyi yapmışlar dediniz mi?
E, fiyatları e, görünce olumlu olarak bir tepki verdim. Tepki olarak olumlu.
Evet.
Fiyatlar uygun.
Evet. Ve Okper Tekstil'den bu tür etkinliklerin devamını istiyor musunuz? Arzu ediyor musunuz? Dile getirin ki duysunlar.
Yapabilirlerse ayda bir yapsınlar. <laughs> Ayda bir yapsınlar.
Ayda bir.
Evet, ayda bir yapsınlar yani.
Ayda bilemem ama Mart ayında bir etkinlik sizi bekliyor.
E, Mart ayı e, yine ne yapalım? Mart, kısmet Mart ayı da olabilir yani.
Buna da şükür. Buna da şükür.
Buna da şükür diyelim, evet.
Çünkü Okper ilk defa bir etkinlik gerçekleştirdi.
Evet, bu ilk.
Sanki defalarca gerçekleştirmiş gibi de profesyonel bir duruş sergiliyor. Hem güncel ürünlerin ağır gramajlı kaliteli oluşu hem onların fiyatlarının çok aşağılarda uygun oluşu sizlerin de yüzünü güldürdü.
Fiyat açısından. Hem fiyat açısından çok olumlu bir tepki verdi e, kendisi. Fiyatları gerçekten e, kalite anlamında e, alınabilecek perdeler. Kendisi için ve bütün e, alacak satacaklar için hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Dostluğunuz, alışverişiniz daim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet. Efendim Kani Olcay'a teşekkür ediyoruz. Biz burada bulunmaya devam ediyoruz. Siz de çıkın çıkın gelin, siz de etkinlikten yararlanın.